Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere yine güzel bir oyanın yapılışını anlatacağım. Videoya geçmeden önce kanalıma abone değilseniz ücretsiz abone olup destek olursanız sevinirim. Hızlı anlattığımı düşünüyorsanız videonun sağ üst köşesine ayarlar bölümünde istediğiniz ayarda ayarlayabilirsiniz. Herhangi bir eleştiriniz varsa da olumlu veya olumsuz bana yazıp ulaştırabilirsiniz. Beğenilerinizi bekliyorum, desteklerinizi bekliyorum. Bugün sizlere bu modeli hazırladım. Şöyle gördüğünüz gibi gerçekten güzel bir model ve yapabileceğinizi umduğum bir model. Rahatlıkla da yapabilirsiniz eminim. Ben üç renk kullandım. Çimenle yeşil kullandım, motifine pembe ve fıstık yeşil kullandım. İplerimin markasına gelince Altın Başak ve Ören Bayan. Kullanacağım tığım yirmi bir numara. Şimdi birlikte yapım aşamasına geçelim. Önce araya yerleştirdiğim şu pırpırları anlatacağım. bir, iki, üç tane yerleştirdim ben. Siz çoğaltabilirsiniz. Ben modeli anlatabilmek için arayı dar tuttum. Şöyle şu uzunlukta bir örümcek yaptım ben. İki kez doluyorum. bir, iki kutucuğu boş bırakıp üçüncüye giriş yaptım. bir çektim, iki çektim, iki çektim ve iki çektim. Dörtlü bir trabzan yaptım. Ve bir, iki, üç, dört, beş tane zincir çekip çekti, kapattım, trabzan tepesine giriş yapıp şöyle hemen yanına vurarak kapattım. Ve şimdi yedi tane sık iğne işlemi yapacağım buraya. üç, dört ve bu yedi. Ve ilk çıkış yaptığım şöyle aynı tığ batının içine giriş yapıp şöyle kapattım. Tekrar bir zincir çekiyorum. Yine aynı uzunlukta bir örümcek yapacağım. Tekli ipin içine giriş yaptım. Şöyle kapattıktan sonra iki kez doladım. Ve tığ batıda bir iki kutucuğu boş bırakıp üçüncüye giriş yaptım. Yine bir çektim, iki çektim, iki çektim ve iki çektim. Yine dörtlü bir trabzan yaptım ve yine bir, iki, üç, dört ve beş tane zincir çekip hemen kapattım. Trabzan yanına vurarak kapattım şöyle. Pırpırımı yapmış oldum trabzan tepesine. Ve yine yedi tane sık iğne işlemi yapacağım buraya. Hemen giriş yapıp ipi alıp çekip kapatıyorum. Ve yedi. Ve yine aynı tığ batıya giriş yapıp şöyle kapattım. Ve şimdi yine aynı uzunlukta bir örümcek yapacağım. Şimdi burayı anlatacağım sizlere.
Tekli ipin içine giriş yaptım. Şöyle kapattım. Şimdi bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki ve on üç tane zincir çektim. Örümceğimi çeviriyorum ve ikili ipi alacak şekilde kapattığım yere, örümceğin tepesine kapattığım yere giriş yaptım ve bu on üç tane zincirimi buraya sık iğne ile bağladım. Yine bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki ve on üç tane zincir çektim. Yine aynı yere giriş yapıp on üç zincirimi sık iğne ile bağlayacağım buraya. Şimdi bir tane daha yapacağım on üç tane zincirden oluşan. beş, yedi, dokuz, on bir ve on üç. Ve yine aynı yere giriş yaptım ve şöyle kapattım. Şimdi modelimi çeviriyorum. Bir zincir çekip on üç tane zincir yaptım. İlk yuvanın içine giriş yapıyorum. Şöyle. Şimdi yedi tane sık iğne yapacağım buraya. üç, dört, beş, altı ve bu yedi. Şimdi bir, iki, üç, dört, beş, altı tane zincir çektim. Yine aynı yuvaya giriş yapıyorum. Şöyle kapattım. Bu altı tane zincirimiz pembe bölümünü yapacağız şöyle. Yuva olacak. Yine iki, üç, dört, beş, altı ve yedi. Şimdi ikinci yuvaya giriş yapıyorum. Yine yedi tane sık iğne yaptıktan sonra altı tane zincir çekip yuvayı yapacağım. Ve şimdi altı tane zincir çekeceğim. üç, dört, beş ve altı. Yine yedi tane sık iğne. üç, dört, beş, altı ve yedi. Şimdi üçüncü yuvaya giriş yaptım. Yine yedi tane sık iğne yapıyorum. üç, dört, beş, altı ve yedi. Tekrar altı tane zincir, beş ve altı. Yine yedi tane sık iğne aynı yuvaya iki, dört, altı ve bu yedi. Ve şimdi tekrar bir zincir çekip yine aynı uzunlukta bir örümcek çekeceğim. Tekli ipin içine giriş yaptım. Ve tığ batıda bir, iki, üç kutucuğu boş bırakıp dördüncüye giriş yapıp şöyle bağladım. Şimdi tekrar şu uzunlukta bir örümcek. Yine tekli ipin içine giriş yaptım. İki kez doladım. bir, iki kutucuğu boş bırakıp üçüncüye giriş yaptım. bir, iki, üç. Dörtlü bir trabzan yaptım. İşlem aynı. beş zincir çekip buraya yedi tane sık iğne işlemi yapacağım. üç, dört, beş ve bu yedi. Yine aynı yere giriş yapıp şu şekilde kapattım. Yine aynı uzunlukta bir örümcek. Evet arkadaşlar, modelimizin birinci sırası böyle ilerliyor. Şimdi ben motif aşamasını anlatacağım. Evet arkadaşlar, ben ipimi bağladım bir ilmekle ve şu anda modelimizin pembe ipten oluşan bölümünü anlatacağım. Şöyle üç tane yuvamız var. Şöyle yıldız şeklinde gördüğünüz gibi bir, iki, üç. Bir kez doluyorum ve ilk yuvanın içine giriş yapıp iki çektim ve iki çektim. İkili bir trabzan yaptım. Tekrar aynı yuvaya giriş yapıp ikili trabzan yaptım. Tekrar bir kez doluyorum. Aynı yuvaya giriş yapıp ikili trabzan yapıyorum. Tam on iki tane yapacağım her bir yuvaya. Bu beşinci, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir ve bu on iki. on iki tane olduktan sonra bir, iki zincir çekip tekrar bir kez doluyorum ve ikinci yuvaya geçiş yapıyorum. Aynı şekilde bir kez doladıktan sonra yuvaya giriş yaptım. İkili bir trabzan yaptım. Buraya da on iki tane ikili trabzan yapacağım. Bir kez doluyorum. iki iki çekip kapatıyorum. on iki tane yapacağım. Bu beş. Evet arkadaşlar, ben diğerini de yapıp son bölümünü anlatacağım sizlere. Zaman kaybı olmasın. Ben şimdi son bölümü anlatacağım sizlere.
Şöyle şu araya yerleştirdiğim pırpırların modelimizin yanındakine tepesine giriş yapacağım. üç tane yerleştirmiştik zaten. Bu motifimizi buraya bağlamışız. Bu boş kalıyor ve ikincisine giriş yaptım. İpimi buraya bağladım. Buraya bir tane pırpır yapıyorum. İki zincirden oluşan ve şimdi buraya yaptığımız trabzanların ilkine giriş yapıp sık iğne ile bağlıyorum ve ikişer zincir çekerek tepesine pırpır yapacağım. İki zincir çekip hemen sıradakine batıp bağlıyorum. İki zincir çekip sıradakine batıp bağlıyorum. İki zincir çekip sıradakine batıp bağlıyorum. Son sıramız böyle. İki zincir çekiyorum. Hemen sıradakine batıp bağlıyorum. Şöyle ilerliyorum. Atlamadan hepsinin tepesine ikişer zincirden oluşan pırpırlar yapıyorum. İki zincir çekip sıradakine batıp bağlıyorum. Tekrar iki zincir ve ara geçişe yaptığım iki zincirden oluşan bölüme giriş yaptım ve böyle sık iğne ile bağladıktan sonra tekrar iki zincir çekip ikinci motifimizin tepesine giriş yaptım ve yine sık iğne ile bağladım. Tekrar aynı işlem, iki zincir çekip sıradakine batıp ilerliyorum. Modelimiz böyle ilerliyor. Gördüğünüz gibi gayet rahat, rahatlıkla yapabileceğinizi düşündüğüm bir model ve gerçekten de güzel bir model. Yapmanızı tavsiye ederim. Kanalıma, kanalıma da abone değilseniz ücretsiz abone olup destek olursanız sevinirim. Desteklerinizi bekliyorum. Şöyle tekrar geçişte yaptığım ikili zincirin arasına giriş yaptım ve sık iğne ile bağladıktan sonra yine iki zincir ve üçüncü motifimizin tepesine giriş yaptım. Şöyle trabzan tepesine giriş yapıyorum ve bağlıyorum. Tekrar aynı işlem. Sıradakine giriş yapıp iki zincirimi sık iğne ile bağlıyorum. İkişer zincirden oluşan pırpırlar yapıyorum. Son sıramız böyle. Böyle ilerliyor. Atlamadan hepsinin tepesine iki zincirden oluşan pırpırlar yaptım. Ve yine bir zincir çekiyorum. Ve şimdi şöyle araya yerleştirdim. üç tane pırpırımız vardı ve hemen ilkinin içine giriş yaptım. beş zincirden yaptığım yuva. Şöyle kapattım. Tekrar iki zincir yapıp aynı yere giriş yapıp sık iğne ile bağladıktan sonra bir zincir çekip İpimi kesip koparıyorum. Evet arkadaşlar, modelimiz böyle. Gayet rahat bir model. Ve hemen yaptım. Ben son halini paylaşacağım sizlerle. Evet arkadaşlar, modelimiz bitti. Son hali böyle. Gördüğünüz gibi gayet şık ve güzel durdu. Yapmanızı tavsiye ederim. Kanalıma da daha abone değilseniz ücretsiz abone olup destek olursanız sevinirim. Sürçülisan ettiysem affola. Şimdilik hoşça kalın. Allah'a emanet olun.